Bugün uzun zamandır çok beklediğiniz bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz bundan 1,5 ay önce bir kendime Xiaomi elektrikli scooter Pro 2 modelini almıştım. Onun kutu açılışını beraber yapmıştık. Ve şimdi bu videoda size bu scooterla olan geçirdiğim 1,5 ayı, deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve zile basmayı unutmayın. Scooter'la olan deneyimlerime geçmeden önce öncesinde sizlerle biraz teknik özellikler hakkında konuşalım istiyorum. Bu Scooter Pro 2 modelinin 45 km menzili var. Tek şarjda ise 45 km menzil gitmeyi vaat ediyor. 350 Watt kapasitesinde bir motor gücüne sahip. Bir LCD ekranı var. Bu LCD ekranında şarj durumunu, modları, o anda kaç kilometre hızla gittiğinizi görebiliyorsunuz. Pro 2'nin 3 farklı sürüş modu var. Bunlardan ilki yürüyüş modu. Bu bir önceki versiyonda Eco mod olarak geçiyormuş. Bu modelde çok karıştırılıyor. Ondan bahsedeceğim. İkinci modu Standart mod, D modu olarak da geçiyor. Ve üçüncü modu Sport, yani S modu olarak geçiyor. Bu yürüyüş modunda maksimum hızınız 6 km oluyor. O yüzden aslında isminin yürüyüş modu olması da çok mantıklı. Tam bir yürüyüş hızında gidiyorsunuz. Bu modda benim deneyimime göre hiç gaza basmanıza gerek yok. Öncesinde bir kick yapıp bindikten sonra kendisi 6 km hızında devam ediyor. Benim deneyimim bu şekilde oldu. İkinci mod yani D modu 15 km hıza kadar çıkıyor ve S modu da en hızlı mod olarak biliniyor ve maksimum 25 km hıza çıkıyor. Bu özellikleri ek olarak bir de uygulamadan yapabileceğiniz bir hız kontrolü ayarı var. Bu hız kontrolünde de hız sabitleme yapabiliyorsunuz ve böylece siz 5 saniye gaza basılı tuttuktan sonra o gittiğiniz hızla kendini sabitliyor ve bir daha gaza basmadan bu şekilde aynı hızla yolunuza devam edebiliyorsunuz. Şimdi birazcık da akıllardaki en büyük soru işaretini giderecek olan konuya değinelim ve Pro 2'nin bir önceki model yani Pro'dan farkı nedir? Bu herkesin scooter alacak olan insanların da çok fazla merak ettiği bir konu. Pro, Pro 2'nin dediğim gibi bir önceki modeli ve aralarında aslında teknik olarak çok bir fark yok. Bazı özellikler sadece iyileştirilmiş. Onlara da kısaca değinelim. Lastikler bir önceki modele göre 5 kat daha fazla güçlendirilmiş ve patlamaya karşı çok daha fazla güçlü olduğu söyleniliyor. Onun dışında çamurlukları sabitlemişler. Pro modelinde çamurluklar sabit olmadığı için çok fazla problem yaşanılıyormuş. Arka tekerdeki sağ ve solunda bulunan reflektörler Pro modelinde kağıtken Pro 2 modelinde de plastik olmuş. Hatta bunlar bazen düşebiliyor. Siz tekrar yerine takabiliyorsunuz. Diğer önemli noktalardan bir tanesi de gece sürüşünde özellikle ihtiyacımız olan far kısmı. Pro 2 modeli Pro'ya göre daha fazla far gücüne sahip. Geceleri kullandığınız zaman etrafınızı çok fazla aydınlık bir şekilde görebiliyorsunuz.
Diğer bir özellik de hemen arkadaki siz frene bastığınız zaman arkada yanıp sönen stop lambası. Stop lambası da daha fazla dikkat çekici bir hale gelmiş. Böylesi daha kolay fark edebiliyorlar. Pro 2 modeli Pro modeline göre sürüş esnasında daha az sarsıntı yapıyormuş ve haliyle daha az ses çıkartıyormuş. Şimdi gelelim kendi deneyimlerime ve bu 1,5 aylık süre zarfında hem YouTube yorumlarında sorulan sorulara hem de bana Instagram'dan DM'den gelen soruları cevaplandıralım. İlk başta şarj süresinden ve benim ne kadar fazla yol gittiğimden bahsetmek istiyorum. Bu modelde düz yolda 45 kilometre kadar gidebileceğimizi söylüyorlar. Xiaomi elektrikli scooter Pro 2 modelinin şarjı %100 dolması için 8 saate ihtiyacınız var. 8 saatte bataryanız full bir şekilde doluyor. Ben bu scooterla günde ortalama 12 kilometre yol gidiyorum. Şişli'de oturuyorum ve iş yerim Karaköy'de. Şişli'den Karaköy'e ve Karaköy'den Şişli'ye giderek 6-6 kilometre yol, yani toplamda 12 kilometre yol gidiyorum. Ve ikinci günün ortasında artık şarj etmeye ihtiyacı duyuyorum. Çünkü şarjım ortalama %40'lara düşüyor. Daha öncesinde bir kere %40'lardayken şarj etmedim ve akşam eve dönmeye çalıştığımda yolda kaldığım için şarjımın bitmesinden dolayı yolun yarısında taksiye binmek zorunda kaldım. Taksiyle evime döndüm. Zaten bagaja falan nasıl konuluyor onu da birazdan anlatacağım. O yüzden şarjım ortalama %40'lara geldiği zaman riske girmemek için ben şarj ediyorum. O da ortalama 30 kilometreye yaklaşınca şarj ediyorum diyebilirim. Full şarj yapmadığım için de ortalama 5-6 saatte şarj ediyorum. Tabii şöyle bir konu da var. Bu sizin scooter'ı kullandığınız yolun da çok büyük önemi var. Yani yokuşlu yerlerden çıkıyorsanız mesela motor daha fazla güç sarf ettiği için şarjınız daha hızlı bitiyor. Ama yolunuz daha düzse düz yollarda daha uzun ömürlü bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben de zaten yokuşun yarısında kaldım. Muhtemelen motor performansı çok fazla çalıştığı için pilin gücü çok hızlı bitti ve yolda kaldım. Şimdi hazır taksiden bahsetmişken biz bu scooter'ı nasıl kendi aracımızın bagajına koyabiliyoruz, koyabiliyor muyuz, sığıyor mu? Bunlara da biraz değinelim. Bu scooter'ı katladığınız zaman aslında tam bagaja girecek şekilde bir boyutu oluyor ve çok kolay bir şekilde bagaja koyup yolunuza devam edebiliyorsunuz. Şimdi takside demişken toplu taşıma kullanmak mümkün mü? Buna da değinelim. Açıkçası ben sadece scooter'la metroya ve tramvaya bindim. Hiç metrobüs ya da otobüs deneyimim olmadı şimdilik. Ama onlarda da yine aynı şekilde katlayıp yanınıza alabiliyorsunuz.
Ben tramvay ve metro kullandığım için hiç katlama gereksinimi duymadım. Sadece bir kere ilk sefer bindiğimde katladım fazla yer kaplamasın diye. Ama merdivenlerde vesaire onu elde tutarak beklemek aslında çok zormuş. Bunu fark ettim çünkü kollar bir süre sonra ağırlıktan dolayı çok yoruluyor. Onun yerine asansör varsa eğer gideceğim metrolarda asansör kullanıp scooter açık bir şekilde biniyorum. Ya da tramvayda zaten dümdüz yol olduğu için açık bir şekilde yoluma devam ediyorum. Ama takip ettiğime göre insanlar zaten yollarının bir kısmını mesela toplu taşıma kullanarak gidiyorlar. İşlerine ya da nerelere gidiyorlarsa onlar da katlayıp yanlarına alıyorlar ya da katladıktan sonra dik bir şekilde yer kaplamaması için önünüze alarak da yolunuza devam edebilirsiniz. Az önce tam da yokuş çıkarken yokuşun ortasında kaldığımdan, şarjımın bittiğinden bahsetmiştim. Bu konuya da değinelim. Xiaomi elektrikli scooter Pro 2 modeli yokuş çıkıyor mu? Ne kadarlık eğime kadar yokuş çıkabiliyor? Bunu konuşalım. Teknik açıklamalarda yazılana göre %40 eğimli yokuşları çıkabiliyor. Burada tabii ki sizin kilonuz, aynı zamanda bataryanızın doluluk oranı da çok büyük bir önem sarf ediyor. Sizin ağırlığınız fazlaysa mesela yokuş eğimi %40 değil de daha aşağılara düşüyor belki de. Ya da bataryanız azsa, yarının altındaysa özellikle bu yokuş çıkarken yavaşlamalar meydana gelebiliyor. O yüzden kilonuzun ve batarya gücünün çok büyük önemi var. Ama şöyle söyleyeyim, %40 eğime gerçekten yaklaşıyor. Ben 55 kiloyum. İşte ortalama çantam vesaire dersek 60 kilo diyebiliriz. 60 kilo ağırlıkta %40 eğimi çok kolay çıkabiliyorum. Şöyle bir örnek de gösterebilirim. Ben Karaköy'den yola çıkıyorum. Şişli'ye doğru söylemiştim zaten. Ve Beşiktaş Stadyumu'nun oradan Divan Oteli'ne çıkan dik bir yokuş var. Ve ben o yokuştan çok rahat bir şekilde ortalama 15 km hızla o yolu bitirebiliyorum. Ama şarjım %50'nin altına yaklaştıysa bu sefer hızım ortalama 9-10 km olarak da değişebiliyor. Şimdi park meselesine gelelim. Ben bu scooter'ı bir yere park ediyor muyum? Bir yere park ediyorsak nasıl park edebiliriz? Soruları da geldi bana. Ben açıkçası scooter'ı daha önce hiçbir yere park etme ihtiyacı duymadım. Çünkü zaten katlanabildiği ve çok az yer kapladığı için evime girdiğimde evime alıyorum. İşe gittiğimde katlayıp yine dükkanın içinde bir yere bırakıyorum. Ama şöyle durumlar da olabiliyor tabii ki. İşte bir kafeye gidiyorsunuz. Kafeye gittiniz, peki scooter'ı ne yapacaksınız? Ben açıkçası kafede zaten artık bu sosyal mesafe dolayısıyla da alanlar olduğu için direkt işte masamın yanına bunu park edebiliyorum açık bir şekilde. Zaten hiçbir problem yaşanmıyor. Ama dışarıda park edilen scooterlarda dışarıda çok fazla görmeye başladım. Muhtemelen dükkanına ya da evine koyamayanlar belki dışarıya park ediyor. Onlar da genelde bisiklet lastiği kullanıyorlar. Bisiklet kilidi kullanıyorlar. Üstü böyle lastik kaplamalı gibi modeller var. Ama yine de böyle bir şeyi bence dışarıya park etmek çok da akıl kârı bir iş değil. Çünkü götürülmesi çok kolay bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu Pro 2 modelinde far kısmının Pro'ya göre daha fazla güçlendirildiğinden bahsetmiştim. Peki farlar gerçekten yeterli mi? Şöyle söyleyeyim, ben iş çıkışım zaten hava karardığı zamanlarda işten çıktığım için çok fazla karanlıkta sürüş yapıyorum ve farlar gerçekten inanılmaz etkili. Karşınızda bir insan bile varsa gözlerini alıyor, öyle söyleyeyim, o kadar yüksek. Ve hiç ışık olmayan bir caddede bile gittiğinizde yaklaşık bir 2-3 metrelik alanı karşınızda zaten aydınlık bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama siz tabii ki de karanlık olduğu için yavaş sürmenizi tavsiye ediyorum. Bir de şöyle bir durum var. Zaten hepimiz bence biliyoruz ama İstanbul gibi bir yerde özellikle yollar inanılmaz bozuk. Kaldırımdan gitmek zaten mümkün değil çünkü kaldırımlar bazen Arnavut kaldırımı oluyor, bazen plaka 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 oluyor. Ve oralarda sürmek zaten imkansız. Onu bir kafamızdan atıyoruz. Kaldırımda sürmek imkansız. Caddelerde sürüyoruz. Şöyle bir durum var ama caddeler de aslında çok fazla düz değiller maalesef. Belki arabayla geçtiğimizde hiç fark etmiyoruz ama sürekli tümsek tümsek yollar, sürekli kazı yapılmış, sürekli ilave yapılmış. O yollar hep yama yama olduğu için scooterla giderken aslında çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. O bütün titreşimlerinizi içinizde hissediyorsunuz. Özellikle kaldırıma yakın taraftan gittiğiniz için de çok fazla işte kanalizasyonlar oluyor ve oralar zaten iyicene bozuk oluyor. Oralarda dikkat etmeniz gerekiyor. Örneğin ben geçenlerde yine trafikten Kabataş kısmındayken Karaköy'e gitmeye çalışıyordum. Dümdüz gidiyorum arabaların oradan. Meğer çalışma varmış. Hiçbir şekilde çalışmayı belirtmemişler mesela. O kanalizasyonların yanlarında böyle yaklaşık bir 5-6 santimlik boşluklar var. Ve son anda dikkat etmeseydim o boşluğa takılıp muhtemelen kaza yapacaktım. O yüzden sürekli böyle dört göz açıp etrafı kontrol edip yollara dikkat ederek sürmeniz gerekiyor. Hazır kaza yapılabiliyor demişken ben de iki tane kaza deneyimi geçirdim maalesef. İlk bir ay içinde iki tane kaza yaptım. Hatta bu videonun biraz geç gelme sebebi de bu. Hatta şu anda zaten scooter'ım da serviste. Onu da birazdan anlatırım. Peki nasıl kaza yaptım? İlk kazamda Maçka'dan aşağıya doğru inerken yer ıslak zannettim ve girdim. Çünkü ıslak zeminde zaten kullanabiliyoruz. Çok fazla problem olmuyor. Ama o benim ıslak sandığım yer meğerse yağymış. Ve scooter, yani yağ girer girmez ön teker zaten bir şekilde ben kendimi yerde yuvarlanırken gördüm ve son hatırladığım şey de scooter'ın yan yan bir şekilde dümdüz yokuştan aşağı indiğiydi.
Sonra kalkmaya çalıştım. Kalkmaya çalışırken ayaklarım bile yağın üstünde durmuyordu aslında. Ayaklarım bile kayıyordu. Öyle bir durum var. Bu tamamen mesela sizin hiçbir farkındalığını fark etmeden olabilecek bir kazaydı yani. Ve oradan herhangi bir motor geçerken de bu kazayı yapabilirdi. Ben tam işte düştüm, kalkmaya çalışıyorum. Benim kaza yaptığımı gördükten sonra orada bir inşaat vardı. Hemen işte sular mular getirdiler. Orayı yıkamaya başladılar. Demezler mi? Ebe kardeşim bunu niye biri kaza yaptıktan sonra temizliyorsunuz? Baştan doğru düzgün iş yapsanıza. Neyse, o bir beni delirtmeyin videosu <laughs> olarak gelir belki, şu an delirmeyeyim. O şekilde bir ilk kazam oldu. Ufak tefek sıyrıklarla atlattım. Zaten işte şuralarımda filan böyle bir takım sıyrıklar oldu ama onun dışında başka bir şey olmadı neyse ki. Diğer kazamı da, ikinci kazamı da yine çok saçma sapan bir şekilde yaptım. Bundan 2 hafta önce yaptım galiba. Dümdüz Kabataş Karaköy yolunda giderken yol boş zaten, işte ortalama 20 kilometre hızla gidiyorum. Ve son anda tam benim tekerimin önüne denk gelecek olan işte şu boylarda bir taş olduğunu fark ettim ama artık iş işten çok geçmişti. Konumumu değiştiremedim, yanından geçemedim ve üstünden geçmeye çalışırken de bir anda zaten kendimi yerde buldum. Ama bu kaza bir önceki kazaya göre biraz daha fazla canımı yaktı. İşte sanıyorum ki gidona çenemi çarptım ve çok sert bir şekilde yere düştüm. O sert bir şekilde yere düşmemle beraber de işte dişlerim yanaklarıma falan saplandı. Ağzımın içi yara gezdim birkaç gün. İşte yine ufak tefek sıyrıklarım, morluklarım oldu. Ama bu sefer scooter'ım da biraz fazla çizilmişti. Ona üzülmüştüm. Hatta o gün abime hemen bir mesaj atıp ben tamam bu scooter'ı satıyorum çünkü bu çok riskli bir şey ve İstanbul'da bunu kullanmak mümkün değil dedim. Ama 2 gün sonra yine insan hafızası işte hemen unutur ve yeniden ister yapmak. Tekrar sürmeye başladım. Ama bu sefer tabii ki daha fazla dikkat ederek artık 20-25 kilometre hızlar değil de daha 15 işte 18 hızlarda daha yavaş ve tedbirli bir şekilde gidiyorum. Ve en önemli noktalardan bir tanesi kesinlikle kask takmak. Ben artık kask takarak yoluma devam ediyorum. Çünkü kafanızı nereye vuracağınız hiç belli değil. Zaten genelde kaldırıma yakın kısımdan gidiyoruz ve orada herhangi bir anda düştüğümüzde kafamız kaldırıma ya da işte oradaki demirlere vesaire gelebilir. O yüzden en azından kafayı koruma altına almak çok çok önemli. Lütfen kaskınıza takın derim ben. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Siz scooterla trafikteyken ya da yayaların içindeyken insanların size bakışları, tepkileri nasıl oluyor? Biraz bunları anlatayım istiyorum.
Bir de tabii şöyle bir şey var. Kadın olarak da scooter kullanmak aslında bambaşka bir dünya. Onu da anlatacağım. Öncelikle özellikle taksiciler ve sürücüler sizin caddede, trafik içinde scooter kullanmanızdan pek keyifli değiller maalesef. Hatta kimi zaman motor kullananlar bile bu durumdan pek haz etmiyorlar. İşte özellikle taksiciler size kaldırımdan sür, kaldırımdan sür diyorlar. Ama bilmiyorlar ki o aletin kaldırımdan sürülmesi ne kadar riskli. Ya da otobüs şoförleri diyor ki işte kaldırımdan sür. Yani o kadar kocaman yolda benim sağda böyle bir hani 50 santimlik yer kaplamam insanların neden bu kadar gözüne batıyor ve onları rahatsız ediyor, onu da pek anlamış değilim doğrusu. Sonuç olarak ben dikkatli bir şekilde yoluma devam ediyorum. Sen de bir zahmet dikkatli bir şekilde yanımdan geç ve sus yani. Bir şey söylemenize gerek yok bence iki tarafta dikkat ediyorsa. Kadın olmak da şöyle bir şey getiriyor maalesef. Daha 3 hafta önce falan başıma geldi. Yine akşam işten çıktım, eve gidiyorum. Maalesef araba sürücüleri sizi sıkıştırmaya çalışıyor. İşte geçenlerde bir tanesi geldi, sıkıştırdı sıkıştırdı. Durdum. Dedim buyurun yani ne var, ne istiyorsun? Kornaya da basıyor aynı zamanda. Ben tabii ters yapınca o da durdu ve tamam pardon kardeşim bir şey yok dedi. Yoluna devam etti. Böyle şeyler de insanın başına gelebiliyor tabii ki. O yüzden olabildiğince dikkatli olmak gerekiyor. Ve bence mümkünse de özellikle de kadınsanız bence cebinizde bir biber gazı gibi bir şey en azından sizi güvende hissettirecek bir şey olması gerek diye düşünüyorum maalesef. Neyse, şimdi bu tatsız konuları bir kenara bırakalım ve diyelim ki scooter'la alışveriş yapmak mümkün mü? Mümkün. Scooter'ı yanınıza taşıyabilirsiniz. Ya katlayıp elinize alabilirsiniz ya da güvendiğiniz bir yerse kapının girişine bırakabilirsiniz. Benim iki tane alışveriş deneyimim oldu. Bunlardan bir tanesi daha büyükçe bir kıyafet firmasıydı. Onu da açık bir şekilde yanıma aldım ve sürmeye devam ettim yanımda tutarak. Hiçbir problem yaşamadım. Kimse bir şey demedi. Diğeri de bir kozmetik marketteydim indirim döneminde. Onda da zaten çalışanlar hiç yanınıza taşımayın. Siz bunu kapının girişine koyun. Zaten güvenliğimiz var. İçiniz rahat olsun dedi. Bir 10-15 dakika içeride kaldıktan sonra gerçekten hiçbir problem yaşamadım ve alışverişime devam ettim. Peki alışveriş demişken poşet taşımak mümkün mü? Mümkün ama riskli bence. Çünkü yani alışveriş poşetlerinizi gidonun yanlarına asmanız gerekiyor. Ama bu alışveriş poşetleri işte bir şekilde gaz butonuna denk gelebiliyor, dengenizi bozabiliyor, bir taraf daha ağır olabiliyor. O yüzden alışveriş poşetlerini aslında ben scooter'da taşımayı tercih etmiyorum. Ama tabii ki düşünmüşler, onun da çözümünü bulmuşlar ve gidonun alt kısmına vidayla monte edebileceğiniz askılıklar yapmışlar. Ve evet, ortaya bir yere tam böyle motorlardaki Motor scooterlardaki sistem gibi oraya çanta vesaire asmak, poşet asmak mümkün. O aparatlar da zaten ben de sipariş verdim gelsin, size yine anlatacağım neler aldım, neler kullanıyorum diye. Ancak o şekilde bence poşet taşımak mümkün. Ben de o taşıma aparatından işte AliExpress'ten sipariş verdim. Hatta sadece onu sipariş vermedim. Onun yanında birçok aslında scooter aksesuarı da sipariş verdim. Onun da zaten bir videosunu çekeceğim detaylı ama gerçekten ihtiyacım olduğunu düşündüğüm ve hissettiğim şeylerin siparişini verdim. Hepsini scooter üzerinde kullanabileceğim ürünler bunlar. Onun da videosu gelecek zaten. Bu arada askı şeyini sipariş vermedim ben. Unuttum, adama hediye et dedim. Gönderimi bilmiyorum. Diğer bir alternatif de eğer scooter kullanıyorsanız kesinlikle sırt çantası bence. Ben normalde scooter kullanmadan önce çok böyle minik minik böyle çok fashionable çantalar kullanan bir insandım ama scooter'a geçmemle beraber artık koca koca sırt çantaları takmaya başladım. Çünkü içine gerekli gereksiz her şeyi atıyorum. İşte markete girmem gerekebiliyor, bakkala girmem gerekebiliyor, başka şeyler satın almam gerekebiliyor. Onları işte elde taşımamak için, gidonda taşımamak için hemen sırt çantama atıyorum. O yüzden sırt çantası bence çok mantıklı bir ürün scooter kullananlar için. Bir de şöyle bir şey var, hazır yeri gelmişken söyleyeyim. Bu scooter'ın ön tarafına da koyabileceğiniz çantalar da mevcut. Bunlar böyle kalın plastikten yapılıyor. Öyle bir şey de almayı düşünüyorum. En azından içine anahtarımı, telefonumu, cüzdanımı atmak mantıklı olabiliyor. Çünkü aynı zamanda bu ürünler sizin sırt çantanızdayken bir yerde durup çantayı öne alıp içinden bir şey alıp uzatıp geri koymak vesaire çok bence uğraştırıcı bir iş. O yüzden böyle elinin altında öyle küçük bir çanta çok mantıklı, sürekli kullanacağınız ürünleriniz için. Şimdi de servis deneyimimi size anlatmak istiyorum. Aslında çok fazla deneyimim yok. Deneyimimin başı var şu an sadece. Ben bir hata kodu almaya başladım scooter'ımda. Bu kazadan önce aldığım bir koddu. 15 kodu veriyor ve bu kod bir şekilde frenle ilgili artık sensörde vesaire bir temassızlık varsa bu hata kodunu veriyormuş. Videolar izledim. Facebook'ta gruplar var, bu scooter yardımlaşma grupları. Oraya yazdım. Birkaç farklı çözüm önerisi geldi ve evde yapabileceğim her şeyi yaptım. Ama en son artık bu yaptığım hiçbir şey işe yaramadı ve servise götürme ihtiyacı hissettim. Bu arada ben bu ürünü Xiaomi'den almadım. Yurt dışından getirtilmiş bir ürün olduğu için Xiaomi garantisi yok ve aldığım firma garantili bir üründü, bir cihazdı bu. En sonunda aldığım yeri aradım ve durumu anlattım. Aldığım yer Delta Servis diye bir yerde çalışıyormuş ve oraya ulaşmamı söylediler. Delta Servis'i aradım. Dedim böyle böyle bir durum var. Dediler siz bize ya kargo ile gönderin ya da kendiniz teslim edin. Kargoya tabii ki güvenmediğim için kendim götürmeyi tercih ettim.
Geçtiğimiz cuma günü götürdüm. Zaten ortalama 7 ila 10 iş günü arasında yapılıyormuş. Ama scooter olduğu için daha erken de tamir edilebiliyormuş dediklerine göre. Delta servise gittim. Ürünü teslim ettim. Onlar size bir kayıt oluşturuyor. İşte üstünde derin çizikler var vesaire yazıyor. Üzerinde bir aksesuar var mı onları yazıyorlar. Bilgilerinizi alıyorlar ve hatayı yazıyorlar. Daha sonrasında da size geri dönüş yapıyorlarmış. Ben şu an geri dönüş yapılmasını bekliyorum. Umarım basit bir şeydir ve artık scooter'ıma kavuşurum. Çünkü scooter kullanmaya alıştıktan sonra dışarıda yürümek ya da toplu taşımaya binmek gerçekten bir işkenceymiş. Aslında çok güzel bir olaymış scooter kullanmak. Bunu fark ettim artık çünkü işkence geliyor gerçekten insanların içinde yürümek. Ya da normalde scooterla 20-25 dakikada gittiğim yolu toplu taşıma kullanarak bir saatte gelmek çok rahatsız ediyor. O yüzden bir an önce artık scooter'ıma kavuşmak istiyorum. Servis süreci tamamlandıktan sonra eğer ekstrem bir durum olursa zaten yeni bir video çekip servis deneyimi altında ayrı bir video olarak sizlere anlatırım. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Artık sonbahara girmiş bulunmaktayız. İşte Ekim biraz yağmurlu geçti. Kasım daha da yağmurlu geçecek gibi gözüküyor sıcaklıklardan dolayı. Peki yağmurda scooter kullanmak mümkün mü? Riskleri var mı? Şöyle, ben bir kere yağmurda kullandım bu scooter'ı. Ve bu scooter'ı yağmurda kullanırken de yürüyüş modunu aldım ki böyle o kadar yavaş gideyim ki düşmeyeyim, aman bir şey olmasın diye. Çünkü ıslak zeminde kayacağını düşünüyorum. Eminim çok fazla kaymıyordur. Cadde gibi yerden gidiyorsunuz. Kaldırımlarda bu arada gerçekten çok kayıyor. Daha fazla çok fazla düşen insan gördüm scooter'la. Şimdi ben bir de ilk kazayı ıslak gördüğüm yerde yağda yaptığım için böyle ıslak bir şey gördüğüm zaman zaten direkt bir böyle korkuyorum ve iyicene yavaş gitmeye başlıyorum. O yüzden yağmurda da yavaş kullandım. Zaten hiçbir o yağmurda da daha doğrusu böyle sağanak yağmur yağarken kullanmadım. Bir yerde bekledim yağmurun biraz yavaşlamasını. Ondan sonra devam ettim. Zaten şöyle bir şey var. Ürün su geçirebilir. Çünkü zaten ayağınızı bastığınız yerin altında bataryası var ve yağmurda sürdüğünüz için aslında oradaki yerdeki suyu çok kolay bir şekilde içine alabilir ve ürününüz bozulabilir. Yani su geçirmemezlik garantisi diye bir şey yok maalesef bu ürünlerde. O yüzden yağmurda kullanmak bu yüzden riskli olabilir. Birincisi can sağlığınız, ikincisi scooter'ın can sağlığı, scooter'ınız bozulabilir yani. O yüzden ben yağmurda kullanılmasını tavsiye etmiyorum. Ben de yakın zamanda zaten artık yağmurlar başlayınca da scooter'ı artık odamda saklamaya devam edeceğim galiba bir sonraki ilkbahara kadar. Evet, benim deneyimlerim bu şekilde. Çok keyifli bir 1,5 ay geçirdim bu scooter'la. Bazen isyan etsem de kazalardan sonra üzülsem de canım yansa da gerçekten çok keyifli kullanmak, çok sevdiğim bir ürün oldu. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Size deneyimlerimi anlattım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Sorularınız varsa onları yorumlara yazmayı, abone değilseniz hala, ki büyük çoğunluğunuz genelde abone olmuyor, abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.